Herkese merhaba dostlar. Güzel bir İstanbul akşamından hepinize saygı sevgi dileklerimi iletiyorum. Çok kısa bir video çekmek istiyorum. Videom aynı zamanda bir serzeniş, aynı zamanda bir teşekkürü içerir. Evet, teşekkür edeceğim kurum Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı. Serzenişte bulunduğum kurum ise Anayasa Mahkemesi. Arkadaşlar, birazdan paylaşacağım web sitesini bakarsanız siyasi partiler ayağında 57. ve 85. alfabetik sıraya göre sıralanmış olan siyasi partilerde bir gariplik göreceksiniz. İsminin yazmadığını göreceksiniz. Ancak araştırdığınız zaman arkadaşlar belki bulabileceğiniz var, bulamayacağınız var. Evet, birisi 11 Aralık 2014'te, diğeri ise 28 Nisan 2014'te kurulmuş olan iki tane parti. Söylemek acı ve zor olsa da yani inanın en zor çektiğim, yapmaktan utanç ve elem duyduğum video. Evet. Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi 85. sırada. <clears throat> 57. sırada olan ise Kürdistan Özgürlük Partisi. Ne hikmetse aradan 6 yıl geçti ancak bu partiler kapatılmadı. Yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına şükranlarımızı iletiriz ki kendi sitelerinde bu partinin adını yazmayarak sessiz bir çığlık başlatmışlardır. Belki de bana öyle geliyordur. Evet, kimileri der Kürdistan diye bir yer yok derler. Peki bu partiler kimle bağlantısı var? Evet, HDP Erbil'e çekildi. Ortalık bunlara kaldı. Tamamıyla finansörlüğünü ismini vermek istemediğim bir oluşumun devlet başkanının babası. Orada fabrikalar, şirketler ve böyle siyasi militan yetişmesi için partiler kurmuşlardır. Bu partilerin esas amacı Türkiye Cumhuriyeti'nin güneyinde, güneydoğusunda ve doğusunda böyle bir algı yeşertmek. Ve yeşerttikleri bu algı ile Türkiye Cumhuriyeti'ni zora sokmak. Sadece merak ettiğim bu konu var. Acaba neyi bekliyoruz? Algıda seçicilik. APO'ya İmralı deriz. Kürdistan'a İKB'ye deriz. Bu partileri kapatmayız. Nereye gidiyoruz biz ya?
Hakikaten nereye gidiyoruz? Kusura bakmayın, altın dışında böyle bir video çekmiş oldum. Yani bunu aynı zamanda Cumhuriyet ve İstiklal Partimizin YouTube sayfasında, Instagram sayfasında ve partimizin web sitesinde paylaşmak istiyorum. Ya inanın bir video yapmak bu kadar mı zor gelir ya bir insana? Ama siber uzayda bir depo olan, dijital verilere ait bir storage olan YouTube'da 4 Kasım 2020 tarihine not düşerek bunu paylaşma gereği duydum. Çünkü muhtemel gelecekte yaşanacak olaylar zaten belli. Gerçekleşmesini beklediğimiz olaylar zinciri gerçekleştiğinde durum daha da vahim bir hal alacaktır. O zaman hep birlikte tarihe bir not düşelim. Evet. Ama şu an düşüncelerim arasında, şu an size video çekerken aklıma gelen bir şey oldu. Bir fikir doğdu. Evet. Cumhuriyetmanifestosu.org, Cumhuriyet ve İstiklal Partisi org'dan sonra bir haber kanalı, yani insanlara araç, yani şu an zaten Türkiye Cumhuriyeti bir gazeteci sıfatıyla gazetecilik faaliyeti yürüten bir gazeteci yok. Herkes kendi kutsal savaşıyla alakalı ya da inandığı doktrine göre bir yol seçmiş durumda. Biz de yolumuzu ve safımızı belli etme amacıyla bir haber sitesi kurmak niyetindeyim. Bunu da bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın.